Herkese merhabalar. Bu hafta sizlerle birlikte bu görmüş olduğunuz Toyota Supra'yı inceleyecek ve test sürüşüne çıkaracağız. iki bin yirmi model olan bu aracın Amerika fiyatı altmış bin dolar. Biraz Toyota Supra'nın tarihinden bahsetmek istiyorum. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında ilk Supra'yı üretti. Toyota Celica'nın şasisi üzerine üretilmişti ve daha sonra bin dokuz yüz seksen yılında Supra modelini üretti ve en en meşhur olanı bin dokuz yüz doksan üç yılındaki Mark dört modeli. Ee, Hızlı ve Öfkeli filminden tanıyanlar bilir. O filmden sonra zaten büyük bir şöhrete kavuştu ve yirmi yıldır beklenen araç tekrar piyasada. Toyota Supra'nın üretimini doksan sekiz yılında durdurdu ama şöhretini durduramadı. O günden beri hayranları Supra'yı tekrar üretmesini istediler, e, Toyota'dan ve iki bin yirmi yılında Toyota Supra'yı tekrardan piyasaya sürdü. Supra'lar bir Japon arabası olmasına rağmen Avusturya'da üretildi. B M W'nin Z dört motoruna sahip. Sadece motoru değil, birçok farklı parçalar da B M W'den kullanılmış. Bunları daha sonra sizlere göstereceğim. Ve ayrıca bu aracın eskisi, yani orijinali Japon motoru ünlü iki J Z motora sahipti ve altı silindirdi. Ve bu araç ise B M W'nin Z dört motoruna sahip. Z dörtler üç yüz seksen beygir olmasına rağmen bu araçlar üç yüz otuz beş beygir gücünde. Aracın ön kısmından devam ediyoruz. Üçlü led farları bulunuyor aracın. Ayrıca gündüz farları da çizgi şeklinde yerleştirilmiş ve çok güzel duruyor bu araçta. Alt kısma doğru geldiğinizde üçlü ventler bulunuyor. Bu ventlerin orta kısmındaki ise çok daha büyük. Daha önce bu plastik bulunmuyormuş ama motoru çok soğuttuğu için bu plastiği de koymuşlar. Hatta bu kısımları da kapatmışlar. Bunlar fonksiyonel değil, sadece alt kısımlar fonksiyonel. Bunun sebebini de Toyota hani ileride motoru modifiye edenler için motorun soğumasını sağlamasını, e, daha sonra bunları sökerek ya da değiştirerek sağlayabilirler. Ayrıca yan kısımdaki vent de öyle. Bu yandaki vent de fonksiyonel değil maalesef. Ama motoru değiştirdiğinizde bunları fonksiyonel hale getirmeniz çok da zor değil. Aracın yan kısmından devam ediyoruz. on dokuz inçlik çift renkli jantları bulunuyor. Launch Edition'ını almışsanız eğer bunlar siyah renkle geliyor ve dört pistonlu kaliperları bulunuyor. Aslında böyle bir araç için altı pistonlu Brembo kaliperlar çok çok daha iyi giderdi ve üst kısımda hemen kaputun olduğu yerde bir vent daha var ve bu vent de fonksiyonel değil maalesef. Dediğim gibi Aracı modifiye ettiğiniz takdirde bunu fonksiyonel hale getirebilirsiniz. Aslında bunu açık bırakmaları bence çok iyi olurdu. Böyle bir motor için bile ısınan havanın dışarı verilmesi gerekiyor. Ve ayrıca aracın Michelin Pilot Sport e, lastikleri bulunuyor. Artık spor araçlardan alıştığımız lastikler. Aracın dikiz aynasının üst kısmı karbon fiber, alt kısmı ise parlak siyah renkte ve dönüş farı hemen bu kısımda bulunuyor. Orta kısma doğru geldiğinizde fonksiyonel olmayan bir vent daha. Aslında bunun fonksiyonel olması çok iyi olurdu. Hem arka frenlerin çabuk soğumasını sağlardı hem de arka diferansiyellerin. Bence bunu üst modellerinde yapacaktır ama şu anlık e, size bırakmış. İsterseniz bunları modifiye ederek değiştirebilirsiniz. Aracın arka kısmından devam ediyoruz. Üst kısma verilmiş güzel eğimden gelen hava buradaki doğal spoiler'a çarparak aracın yere yakın kalmasını sağlıyor ve orta kısımda Toyota logosu ve aracın modeli Supra, doksanların ruhunu taşıyor adeta bu yazı şekli ve aracın farları da Toyota Supra'ya özel farlar. Daha önce başka araçlarda bu farları görmemiştim. Hemen yan kısımda yine e, fonksiyonel olmayan bir vent daha bulunuyor. Alt kısma geldiğinizde burada mat renginde e, arka difüzörleri bulunuyor. Çok hoş durmuş. Bu ışıklar bana F bir araçlarındaki arka sis farını hatırlatıyor ama bu araçta üçüncü fren lambası da değil. Bu araçta geri vitese aldığınızdaki uyarı lambasını gösteriyor ve ayrıca iki adet çok devasa büyüklükte egzosu bulunuyor. Sırada bu egzozları bir deneyelim. Aracın anahtarı oldukça sade. Burada alt kısımda bir Supra anahtarlıkla geliyor. Ee, kilidi açma, kilidi kapama, arka bagajı açma ve acil düğmesi bulunuyor. Arka bagajı açmak için de bu tuşa basılı tutuyorsunuz. Buradan da yukarı çekerek açabiliyorsunuz. Bagaj ağzı çok küçük olsa da bagaj hacmi oldukça büyük. Çok hoş. Buradan arka kısma doğru da geçebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi J B L hoparlörler bulunuyor. Buradan da Toyota'nın bir yardım kiti konulmuş aracın içine. Bence oldukça hoş bir bagaj hacmine sahip. Bu üst kısma konulmuş yerde kaçırılmanız durumunda bagaja konulduğunuzda bagajı iç kısımdan açmanız için yapılmış ama bu araçta direkt yolcu kısmına buradan geçebilirsiniz. Kaçırılmışsanız eğer kaçıran kişiyle boğuşabilirsiniz buradan geçerek. Ve sırada aracın motor kısmına geçiyoruz. Japonların iki J Z motoruna sahip olmasa da altı silindir üç litrelik üç yüz elli beş beygir gücünde ve sıfırdan yüze üç nokta sekiz saniyede çıkan bir motora sahip. Bence mükemmel bir performans, dört yüz doksan beş Newton metre torka sahip, altı ileri otomatik vites ve dediğim gibi bu araçlar e, manuel olarak gelmiyor maalesef. Bütün araçlarını e, otomatik vites olarak yapmışlar ama birçok e, Supra hayranları bu aracı manuel opsiyon olarak da görmek istiyorlar. Ayrıca B M W'lerde olduğu gibi iki adet hatch bulunuyor bu araçta. Açmak için de İki defa içerideki mandalı çekmeniz gerekiyor. Ayrıca buradaki koruma barlarının yerini yapmışlar ama buralara koruma barı koymamışlar. Bu kısımda da öyle. Burada yeri bulunuyor. Aracın kapısı çerçevesiz ama gördüğünüz gibi camın dikdörtgen şekli var. Oldukça ilginç bir görüntüye sahip. İç kısım tamamen deri. Çok hoş duruyor. Çok e, böyle sert bir deriden yapılmış. E, bu kısma e, suyunuzu falan koyamazsınız ama küçük bir eşyanız varsa bu kısma sığacaktır. Bu kısımlar da metalden yapılmış. Buradan camı açıp kapama, buradan da dikiz aynalarını kontrol edebiliyorsunuz. Bu kısımda krom. Buradan da kapıyı kilitleme ve açma düğmeleri bulunuyor. Hemen bu kısımda bir adet hoparlör var. J B L hoparlörler bunlar. Çok hoş durmuş. Buradan da arka bagajı açabiliyorsunuz ve arka bagajda e, kilidi açma yeri yok maalesef. Aracın arka bagajını açma düğmesi bulunmuyor. Yani her araçta yaptığınız gibi bu kısımdan açamıyorsunuz. Ya aracın anahtarı yanınızda olmalı açmak için ya da ön kapının üzerindeki tuştan açabiliyorsunuz. İç kısma doğru geçtiğimizde krom üzerine Toyota Supra yazısı çok hoş durmuş. Koltuklar deri. Gerçekten çok rahat e, koltuklar ve de çok güzel koltuklar. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Dikişleri de oldukça hoş duruyor. Hemen yan kısımda otomatik ayarları bulunuyor koltukların. Sol kısma doğru geçtiğimizde bu kısımda klima fanı bulunuyor. Bu kısımda gördüğünüz de B M W'lerdekilerin aynısı. Buradan far kontrol ayarlarını yapabiliyorsunuz. Ve sırada aracın iç kısmına geçiyoruz. Frene bastıktan sonra buradaki push start'a basarak aracı çalıştırabiliyorsunuz. Hafiften bir gazlayalım. Çok hoş bir motor sesi var. Beygir gücü çok da yüksek olmasa da. Gördüğünüz gibi bu kısımda R P M'i görüyorsunuz. Spor moda koyduğunuzda da bu kısımda sadece kırmızıya dönüşüyor. Bence oldukça hoş. Bir de hayalet göstergeniz oluyor. Buradan bilmem görebilecek misiniz ama çok küçük. Sadece hızı ve hız limitinizi gösteriyor. Aslında bu kısımda da R P M'i göstermeleri çok hoş olurdu. Aracın direksiyonu deri, oldukça hoş duruyor. Dediğim gibi B M W'nin direksiyonu. Buradaki dikişler de çok hoş durmuş. Aslında bu kısma Supra yazısını ekleyebilirlerdi. Bu kısımda plastik metal olması çok hoş olurdu. Buradaki kulakçıklar metal, çok hoş durmuş. Yani gösterge de bence çok hoş duruyor bu araçta. Solda gördüğünüz gibi buradan benzin deposunu görüyorsunuz. Buradan da hemen sağ kısımda aracın sıcaklığını. Bence oldukça hoş duruyor böyle bir spor araç için. Ve infotainment sistem de B M W'den alınma. Burada gördüğünüz B M W'de iDrive'de geçen joystick'ten kontrol edebiliyorsunuz ekranı. Yani aynı zamanda ekranda dokunmatik, bence oldukça iyi büyüklükte. Biraz daha aşağı kısmı almaları çok iyi olurdu. Çünkü gördüğünüz gibi buradaki görüş mesafenizi bayağı kısıtlamış. Orta kısma doğru geldiğinizde iki adet ventiniz bulunuyor. Ve bu kısım da tamamen B M W ile aynı.
Buralar gerçekten keşke bu kadar şeyi B M W'den tamamen almasalarmış. Burada klima ayarlarını yapabiliyorsunuz. Küçük bir dijital ekran bulunuyor. Bu kısımda da telefonunuzu koyarak wireless olarak şarj edebilirsiniz. Buradan da bir adet U S B girişiniz var. Bu kısma da telefonunuzu koyabilirsiniz. Bir telefon alt kısma, bir telefon üst kısma. Bence çok iyi düşünülmüş. Aşağı kısma geldiğinizde bu kısımlar karbon fiber çok hoş durmuş. Buradan da otomatik el freni bulunuyor. Buradaki tuşlardan da gördüğünüz gibi buradan aracın otomatik çalışıp kapatmasını engelleyebilirsiniz. Çünkü her duruşta motoru kapatıyor. Buradaki spor tuşu aşağıdaki üç tuşa değer büyüklükte yapılmış. Herhalde sizin durmadan bu aracı spor modda kullanmanızı istiyor Supra. Ve spor modundan başka bir modda bulunmuyor maalesef. Ya da normal modda kullanabiliyorsunuz. Ee, diğer araçlarda mesela B M W'lerde sporun üstü e, modlar da bulunuyor. Onları da eklemeleri de çok hoş olurdu. Buradan da park asistanı, yol tutuşu kapatabiliyorsunuz. Buradan da güvenlik sistemini aktif hale getirip kapatabilirsiniz. Yolcu kısmına doğru geçtiğimizde buradaki torpido kısmını açtığınızda çok küçük bir torpido kısmı sizi bekliyor oluyor. Buradan da Toyota tarafından verilmiş bir kullanım kılavuzu var. <laughs> Oldukça büyük. Artık onu kim okuyacaksa. Hemen bu kısma baktığınızda yine küçük bir tuş yeri yapılmış. Bu da dediğim gibi bagajı açma tuşu. Sağ tarafta e, kapatılmış. Aslında işlevsel olması çok iyi olurdu. Çünkü e, bazı ülkelerde direksiyon sağda. E, böylelikle farklı e, bir düğmeyi eklemek zorunda kalmazlardı. Şimdiden ekleyebilirlerdi. Kol dayama kısmı da oldukça hoş ama açılmıyor. B M W Z dörtlerde bunlar açılıyor. Ama Supra'larda biraz farklılık olsun diye burayı işlevsel yapmamışlar. Sadece iki içeceklik yeriniz bulunuyor. Ve dediğim gibi koltukları gerçekten çok güzel duruyor. Özellikle dikişleri çok hoş. Aracın güneşliği de görüşünüzü pek engellemiyor. Oldukça iyi büyüklükte yapılmış. Aracın bir eksik yanı ise arkaya spoiler'ı koyduğunuzda bu kısımdan arkayı görmeniz neredeyse imkansız hale gelecektir. Aracın özelliklerinden yeterince bahsettik. Sırada bu aracı yola çıkaralım. Sırada en heyecanlı kısma, sürüş kısmına geçiyoruz. Ve yirmi yıl aradan sonra gelen Supra. Gerçekten çok heyecan verici. Bugün aracı gün boyu kullanma fırsatım oldu. Ee, gerçekten koltukları çok rahat. Yani ilk oturduğunuzda sert gibi geliyor ama daha sonra rahat olduğunun farkına varıyorsunuz. Ayrıca birçok e, Supra severler bu Supra'yı çok beğenmediler ama e, test sürüşü yapmalarını tavsiye ederim. Gerçekten performansı çok çok iyi bir araç.
Bence Toyota'nın B M W ile birlikte bu aracı yapmaları çok iyi olmuş. Zaten B M W'nin M Sport araçlarından motorlarının ne kadar iyi olduğunu biliyoruz. Ama birçok Toyota severler Toyota'nın daha böyle güvenilir bir marka olduğunu düşünüyor. Daha az arıza veriyor Alman arabalarına oranla. Orada bir küçük sorun teşkil edebilir ama performans bakımından bence çok iyi yapmışlar. Çünkü şu ana kadar B M W'nin yaptığı araçlardan ne kadar iyi performans araçları yaptığını çok iyi biliyoruz. Şimdi aracı normal modunda bir hızlandırmak istiyorum. <laughs> Gerçekten hızlanması çok çok iyi. Yani şu an spor modunda bile kullanmıyorum. Ee, aracın iç kısmı bana biraz e, Alfa Romeo'nun dört C'sini hatırlatıyor. Tabii onun kadar küçük değil ama yere çok yakın ve çok küçük. Özellikle tavanın e, yan kısma doğru eğimli olması e, bazı insanları rahatsız edebilir. Ama ben e, bir doksan boyundayım ve rahatlıkla sığabiliyorum. Hatta e, bayağı bir mesafe var başımla tavan arasında da. Aracın görüş açısı da çok çok iyi. Hem ön kısımdan hem yanlardan. Bence çok iyi yapılmış. Sadece orta kısma konulmuş ekran ile dikiz aynaları arasında çok az bir mesafe var. Ee, aslında bu ekran biraz daha alt kısımda olması çok daha iyi olurdu. Aracın dönüşleri de hiç fena değil. Daha önce bahsettiğim gibi e, hayalet göstergede aslında R P M'in de konulması çok iyi olurdu. Sadece hızı ve hız limitinizi gösteriyor maalesef. Aracın süspansiyonları da çok iyi, çok rahat. Ee, çok da fazla hissetmiyorsunuz yoldaki engebeleri. Sırada aracı spor moda aldım. Bir de spor modunda hızlandıralım. <laughs> Gerçekten mükemmel hızlanması aracın. Bu araç performans yönünden bence çok çok iyi. Gerçekten bu araçla bastıkça basınız geliyor. Gerçekten hem eğlenceli hem de heyecanlı bir araç. <laughs> Muhteşem. Vites geçişleri gerçekten çok pürüzsüz. Bu araç aynı zamanda şehir içi kullanım için de hiç fena değil. Yani süspansiyonları çok iyi olduğu için çok da rahatsız edici değil araç. Ve şehir içlerinde zaten kolaylıkla park edebilirsiniz bu aracı. Ve eğer hafta sonu içinde bir araç arıyorsanız bence tercihleriniz arasında Supra da olabilir. Ama fiyatı biraz pahalı, altmış bin dolar. Tabii ki Amerika fiyatından bahsediyorum çünkü altmış bin dolara birçok farklı aracı Amerika'da alabiliyorsunuz.
Bu aracın gerçekten manuel vites olarak yapılması da lazım. Sadece otomatik olarak değil. Çünkü bu aracı yarış pistlerine götürmek isteyenler olacak motorunu değiştirerek ve onların da bir opsiyona sahip olmasında bence haklılık payları var.
Benim için mükemmel bir tecrübeydi. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz beğenme tuşuna basmayı pas geçmeyin. Haftaya farklı bir araçla görüşmek üzere. Hoşça kalın.